İzmir yolunda bulunan Bursa Şehir Hastanesi'ne kent merkezinden ulaşımın kolaylaşması için başlatılan hastane yolunda artık sona yaklaşıldı. İzmir yolu ile Şehir Hastanesi arasında projelendirilen yolun ilk etabı olan 3500 metrelik bölüm daha önce tamamlanmıştı. Yolun ikinci etabı olan Ceviz Cadde ile hastane arasındaki 3000 metrelik bölümdeki asfaltlama tamamlanma aşamasına geldi.
Yolun Uğur Mumcu Bulvarı ile Ceviz Caddesi arasındaki 3500 metrelik kısmını daha önce tamamlamıştık geçen yıl. Şimdi Ceviz Caddesi ile Şehir Hastanesi arasında kalan 3000 metrekarelik yolun 3000 metrelik yolunda dolgu ve asfalt imalatları tamamlandı. UEDAŞ Orta Refüj'de aydınlatma çalışmalarına başladı.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, beraberindeki AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la birlikte Bursa Şehir Hastanesi'nde yolun ikinci etabında hızla devam eden çalışmaları yerinde inceledi.
İzmir yolu veya çevre yolu bağlantısı diye, çevre yolu dediğimiz yola da çıkmadan direkt şehir merkezinden ulaşımı sağlayacak olan bu güzergahta artık tamamen şehir hastanesine buluşmasını vatandaşımızın temin edecek.